Merhabalar dostlar, Afrika bu saatte PearlStudiosV3 modu ile survival çekeceğiz arkadaşlar. Sadece kollum olacak, mob pick'i falan işe kılıç olmayacak çünkü onlar çok hile girer. Bu da çok hile girer ama aşağı böyle survival yapmaya çalışacağım. Yani ölmeden ejderhayı falan kesmeye falan çalışacağım. Şimdi bize odun lazım. Böyle de kendimi falan savunabiliyorum. Bunun zaten kullanımı sınırsız biliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim odun bulmam lazım. Toprak onu nasıl kullanacağım diyorsunuz. Bakın buz kolemden çekeceğim, böyle etkileşim diyeceğim. Bakın böyle de onu kullanabiliyorum. Mesela bakın Y ile. Mesela Y basınca yıldım diyordu. G, bir saniye, G'ye basınca ne oluyordu? Toprak var bakayım. Mesela elimde mi tutmam lazım? Elimde tutmak lazımmış arkadaşlar. Ben hemen o zaman bir F butonu yapayım, bekleyin. F. F butonu arkadaşlar eşyaları değiştiriyordu galiba. Daha hemen ayarlayayım şununla. Tamam aşağı kaydet. Kaydet ve çık, tamam. Şimdi F'ye basıyorum. Tamam, bu şekilde oluyor. Bunu el kit yapalım. Bunda da değiştim. G falan yapalım. Mesela bakın böyle. Mesela bakın F'ye bastım. Sonra da bakın. Ya böyle efsane şey. Şimdi evet. Çok oyalandık. Şimdi bizim ağaç bulup kırmamız lazım. Odun falan toplayacağız. Taş bulacağız falan filan.
Bu arada bu video fikrini ben bulmadım. Bu video fikrini bana best friend'im verdi. Onunla da teşekkürler buradan. Daha yani ben şu an boş boş eş kollarımı deniyorum. Çünkü benim bir ada bulmam lazım. Aa, orada bir yeşillik var. Aha. El hareket yapıp uçabilsem keşke ya. Bunda uçma özelliği yok ki, bakayım. Var mı uçma özelliği? Yok arkadaşlar valla. Bir saniye kendime şey yapsam bakın. Bir saniye. Havaya uçuyor desem U'ya bassam bir saniye. Kendim uçabilir miyim? Yok, olmuyor. Ya illa bu dağa tırmanmak lazım. Benim otomatik zıplamam mı açık? Bir saniye, görüntü ayarlı. Otomatik zıplama açık galiba, kapatayım. Bakayım, oto zıplamayı kapattım. Tamam, otomatik zıplamayı da kapattım. Hala ağaç çok ya, hiç yok mu cidden? Yokmuş. Hadi abi ya. Biraz gezinsem belki bulurum ha. Buldum. Abi bu tek ağaç ya. Bana bir sürü ağaç lazım. Bununla bir şey soracağım bir saniye. Şuna bassam. Y'ye basmasam bekle. N ile patlatabiliyormuşsun. Bir saniye neye bas. Şuraya bir neye bassam bakın. Odunlar gelir mi elime? Odunlar kayboluyor abi, yapmayak.
Tamam, bu ağacı bitirdik. Ağaçımız da böyle artık. Aa, bu o buzda bana da değdi. Acık pişmiş alalım ya. O salak et de yakmadı inşallah. Bu arada şu envanterimdeki şu blokları atar. Tamam, etimizi pişmiş alalım. Tamam, bir tane daha ağaç buldum. Abi inek daha gördüm. Aslında biraz kolay olur ya. Aslında ejderhayı kesmek biraz zor olabilir de. Yani benim aklıma siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Şu ağacı da kıralım. Nereye kayboldu lan? Daha inek kayboluyor. Hayır, bu odunla toplayacağım. Tamam, bu ineği de yaktım. Bak inek kayboluyor. Aga şaka yapıyorsun, et de kayboldu deme bana ya. Git inek olan, git git git. İki ineği de yaktım ve etlerini de aldım. Çok güzel. Şu an biraz gitti şu etlerden biraz yiyeyim. İyi gidiyoruz ya sizce. Ekrana böyle de basarak da buz fırlatabiliyorum. Hadi. Taş elde edebilir miyim ya acaba şu şey kolumla, bekleyin. Edemiyorum galiba, bakayım.
Maalesef ki taşı kazmayla yapmak lazım. Hala bifteğimiz var, inek bulabiliriz. Belki. Şu anda çok karanlık oldu, sıkıntı değil. Yani karanlık olursa bakın böyle şuraya bir tane Y basam olmadı mesela. Şuraya bir tane Y basam böyle önümü aydınlatırım. İnekler var. Kaç inek var lan burada? Y. Y. Hayal görmedim değil mi? Az önce burada inek vardı. Abi arkadaşın öldüğünü gördü de kaçtı mı lan bu? Kendisi de ölmüş. Sakin ol, sakin ol. Lan sakin ol. Biraz daha odun toplayalım, ev yapalım. Bu arada şey hile olabilir, bu kollama modlu survival diyoruz biz burada. Ya, oyuna bunlarla başlayalım çünkü ya bunlar öğretilmiyor arkadaşlar. Zaten diğer kılıçlar falan da öğretilmiyor. Boş verin yani o yüzden. Et kaybolmuş ineğin. Oğlum yanlış şey kazıyorum. Çok karanlık oldu ya. Işık verin bir saniyesi. Ne yapacaksak? Keşke cehennem tuğlam olsaydı biliyorum. Şey yapardım. Eyvah, moblar da gelmeye başladı.
İlla bunda ne başka ne özellikle var lan bu kolda? Öz tuşu, ova, O, O M U, O M U, tam. O M U. O ne ki? O öz tuşu peki. O öz tuşu M. Yamultuda M. Ya ben bunu bir saniye. Böyle şey yapsam. Evet, şu an yamuldu. Abi bu yamultma çok iyi bir şey ya. M. Evet, et de bana gelmedi. Hay hay, neden bununla bana oluyor? Neyse. Boş yaptık. Bayağı ağaç varmış vallahi, bizim haberimiz yok. Koyun bulmam lazım abi. Ağaç yeter vallahi bana. Çöl geldik. Acaba çölde tapınak bulabilir miyim? Çöl tapınağı. Bulursam çok epik olur. Çünkü bayağı eşya kasarız. Lan pişmiş gelmedi ya. P Y. Et de yandı maalesef <laughs> arkadaşlar ineğimizin. Hayır. Ben F5'e böyle gideceğim ya. Vallahi böyle daha iyi görebiliyorum. Böyle ne bileyim çok küçük geliyor abi ya. Tapınak yok mu be hocam? Bir tapınak ya. Maden değil, tapınak. Aa. Evet, bunu bilmeyen yoktu zaten. Yapmazsam içimde kalırdı. Abi sürekli inekten et de yanıyor ya.
Yani şunu inekler bir yamultalım. Dur kardeşim. Niye aklıma gelmedi ya M ile durdurma fikri. Sen de dur. Ulan. Abi gene yandı ya. Oğlum et sıkıntım var, yapmayın bana bunu. Şu dağa çıkalım. Bence arkadaşlar diğer bölüm bir köy veya düzgün bir ağız bulmaya çalışayım. Hatta şu inekler de gelmişken bir deneteyim. Aslında M ile durdurmasam daha mantıklı ya. İnekler kaçınca zaten. Allah beni kahretsin arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Aslında eşyamı alalım ben. Biz arkadaşlar neyle dolaşmışsız ya. Tam yatıyorum, bu dağdan çıktık. Ha, buradan mı gitmiştik? Aynen, bu arada patlatmıştım hatta. Buradan ilerlemiştik. Bir yerde çöl gibi bir yer vardı hatta arkadaşlar. Neredeydi o? Şu anda iyice mal oldum ha.
Arkadaşlar biz en son neredeydik ya? Kafam gitti. Uf. Ben tam bir var ya salağım ha. Burasıydı, eşyalarım yandı mı? Yapma ya. Abi o zaman ne yapacağız? Tekrar alalım ben de o zaman. Ben tahtamı da aldım aga, bu arada söyleyeyim. Bir 64'lük alalım arkadaşlar. Et de alalım çünkü hile oldu abi. Arkadaşlar video bu kadar, umarım video beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar survival videosu için like atıp abone olmayı açabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere, bay bay. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.